Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere karışık okul alışverişim videosu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Nasıl bir video olacak? Nasıl bir karışık okul alışverişi? Geçen ay aldığım kalemleri de göstereceğim. Yani geçen ay ben Yıldırım Kırtasiye'den de alışveriş yapmıştım. Onları zaten videoda göstermiştim ama bu videoda tekrar göstereceğim. Ama çok ayrıntılı olmayacak. Zaten daha önceki Yıldırım Kırtasiye alışverişim videosunda göstermiştim onları. O zaman hemen başlayalım. Geçen ay Yıldırım Kırtasiye'den aldıklarımı hemen şöyle bir hızlıca göstereyim. Belki izlemeyenleriniz vardır. İlk olarak şu Edding'in altılı kalemlerinden almıştım. Bu arada bunları çok ayrıntılı göstermeyeceğim dediğim gibi. Az önce demiştim zaten. Böyle hemen yerlerinden göstereceğim sizlere. Bu şekilde altılı kaleminden almıştım. Big Marking'in pastel altılı işaretleme kaleminden almıştım. Başka? Daha öncesinde yine Yıldırım Kırtasiye'den geçen ay Staedtler 20'li almıştım. Sonrasında Donga Twin Liner 24'lü almıştım. Bunları ayrıntılı şu an dediğim gibi göstermiyorum. Tekrar tekrar hatırlatayım. Yıldırım Kırtasiye alışverişim videosundan bakabilirsiniz. Sonra yine Yıldırım'dan, zaten Yıldırım'dakileri söylüyorum şu an ama mavi brush pen almıştım. 12'li pastel rengini. Bunlar çok güzel gerçekten. Bayağı hoşuma gittiler. Sonrasında Carioca Brush 20'li setini almıştım. Bunlarla da çok güzel oluyor. Stabilo Point Max pastel ve normal renklerini almıştım. Sonra buradan da birkaç tane jel kalem almıştım. Mesela şu lamalı olanı, makaslı olanı. Oradan Yıldırım Kırtasiye'den almıştım. Ve birkaç tane Donga Twin Liner neon renklerini almıştım. Hangisini almıştım? Mavi, turuncu, yeşildi sanırım. Hatırlamıyorum. Yok yok. Yeşil ve turuncuyu almıştım sanırım. Hiç hatırlamıyorum. Bu arada kamera bazen kayabiliyor. Özür dilerim. Sonra Yıldırım Kırtasiye'den yine Stabilo Metalik altılı setini almıştım. Pen 68 metalik. Sonrasında bu kalemliği almıştım. Legami değil bu, pardon. Silent markasının kalemliği. Mavisi yoktu maalesef. Sonrasında bu onlu silinebilen karyokaları almıştım. Yıldırım Kırtasiye'den aldıklarım sanırım bu kadardı. Hatırlamıyorum tam olarak ne aldığımı. Dediğim gibi zaten o videolara gidip izleyebilirsiniz. Sonrasında Neşeli Mağaza'dan şu Carioca'nın altılı pastel işaretleme kalemlerini almıştım. HS Kırtasiye'den de birkaç bir şey almıştım. Onları da göstereyim. Şöyle iki tane, şu alttaki bir de bunu almıştım HS'den. Bu Yıldırım Kırtasiye'den daha önceden almıştım.
Ve HS Kırtasiye'den Staedtler'in altılı neon renklerini almıştım. Bu arada bunun içi boş. Çünkü onlar burada. HS'den de bu kadar almıştım. Fazla bir şey almamıştım zaten. Aa, bir de şu zebra sarısı almıştım bir tane. Evet, şimdi göstermediğim videolarda göstermediğim ürünlere geçiyoruz. O zaman daha yeni aldım. Dün değil, ondan önceki gün aldığım kalemlere geçelim. Onları zaten az önce görmüşsünüzdür belki. Squeeze'in pastel ve neon işaretleme kalemlerinden aldım. Bütün renklerini aldım. Aslında sadece pastel alacaktım da sonra karar veremedim. Hepsini aldım. Hakikaten aldım Squeeze işaretleme kalemlerini. Uçlarını da göstereyim hemen. Bence güzel bunlar da. Fiyatlarını soranlara söylerim. Şimdi söylemeyeceğim. Her yerde farklı zaten fiyatları. Ve hakikaten birkaç tane de şöyle Staedtler'in ince uç kalemlerinden almıştım. 5 tane almıştım sanırım. Şu an hepsini 5 tanesini ayıramayacağım ama 5 tane Staedtler almıştım. Burada toplam 30 tane var. İnce uçlu. Şimdi de Şok'tan aldıklarıma geçiyoruz. Şok'tan zaten bayağı bir kişi aldı. Carioca'nın ürünlerinden gelmişti. Carioca Doodles, Carioca Joy ve Carioca Magic. Hepsi çok güzel. Ben en çok Magic beğendim. Bu ikisi arası, yani renkleri falan bunların aynı. Sadece uçları farklı. Uç olarak da bununki daha kalın, bununki daha ince. Hangisini almalıyım derseniz bu ikisi arasından bunu derim. Joy daha güzel bence. Sonrasında Şok'tan şöyle üçlü bant aldım. Şunun için aldım aslında. Bu çok hoşuma gitti bu renge. Sonrasında Şok'tan böyle bir kalemlik aldım. Bu bayağı geniş içi. Şöyle düzelteyim, göstereyim. Bayağı hoşuma gitti bu da. Böyle. Deseni falan bayağı güzel bence. Bu arada daha önceden ben bir Yıldırım Kırtasiye alışverişimde hatırlarsanız Mildliner, Unipropus, başka ne almıştım o zaman? Serve bir pastel. O siparişte ben kalemlik de almıştım. Söylemiştim videoda sanırım hatırlarsanız. Kalemlik o zaman tükendiği için Dilovan abla bana sonra göndereceğini söylemişti. O kalemliği de gönderdi bana. Bu kalemliği almıştım. Çok küçük, yani küçük dediğim böyle tatlış. İçi geniş aslında, bayağı kalem sığıyor. Böyle. Bu kalemlik bu şekilde. Bunu göstermemiştim sanırım, hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi bu tükenen kalemlik. Yani söylemiştim sanırım o videoda. Bu kalemlik de yazlıktayken geldi.
Marka zaten Kaoko. Kaoko'nun kalemlikleri gerçekten çok güzel. Evet, devam edelim. Sonra bu onlu tükenmez kalemi aldım. Nereden almıştım hatırlamıyorum. BİM'di sanırım. Bilmiyorum, hoşuma gitti dış görünüş falan. Böyle onlu tükenmez kalem hiç kullanmadım bu arada. Belki birisine falan veririm ya da kardeşime veririm. Hiçbir fikrim yok. Kullanabilirim de yani. Şimdi de böyle evime yakın olan çevredeki kırtasiyelerden aldım kalemlere geçelim. Şöyle altılı işaretleme kalemi havuç şeklinde. Bu şekilde. Çok küçükmüş bunlar. Yani çok küçük. Ben bunları internetten alacaktım. O zaman daha büyük duruyorlar ama böyle yakından bakınca böyle bir küçükler yani. Böyle renkleri pastel değil bu arada. Neon yazıyorlar bildiğin. Ama güzel yine de. Fiyatlarını 15 TL'ydi sanırım. Evet, 15 TL'ydi. Bunlarınkini söyledim ama başka bir şey söylemedim. Neyse, bir şey olmaz. Bunlar zaten böyle Yıldırım Kırtasiye'de de vardı bunlardan. Her yerde fiyatları farklı olabilir. Sonra şöyle altılı dondurma işaretleme kalemi aldım. Yine o az önce gösterdiğim kalemlerle aynı yerden. Bunlar da 15 TL'ydi. Bunlar da zaten renkleri benziyor. Ama bunlarınki birazcık daha pastel bazı renkleri. Mesela şu mavi ve şu su yeşili daha pastel. Bu havuçlunun, bu da dondurmanın etiketi. Hoşuma gittikleri için atmadım. Ay. Ve sonrasında yine öyle çevredeki kırtasiyeden şu Uniball Signo'nun sarı rengini aldım. Diğer renkleri vardı. Koyu pembesi yok bende bu arada. Pembe var bir tane diye almadım ondan. Sarı rengini almıştım. Böyle set gibi olsun diye. Onu da dün aldım zaten. Yine bunu aldığım kırtasiyeden bir de şöyle bir Faber-Castell'in işaretleme kalemini aldım. Bunu aldığım kırtasiyede Faber-Castell'in tüm işaretleme kalemleri vardı. Ama yani neon renklerin çoğu yoktu. Bunu buldum sadece bende olmayan. Turuncu rengi falan da vardı ama turuncu kullanmıyorum fazla. O yüzden almadım. Bu arada bu organizer'ı da yeni aldım. A101'den. Şöyle bir çekmecesi var. Böyle bölmeleri de bu şekilde.
Bu organizer da yeni aldım. Bu organizer'dan bende çok fazla var. İki tane masamda var. Diğerlerini kardeşime falan verdim. Yani çok fazla yok aslında. 4 tane vardı. Bir tanesini kardeşimin masasına koydum. Ben de boş duruyor diye. Bir tanesine lip balmlarımı falan koydum. Baby lipsleri. Benim aldığım şeyler şu ana kadar bunlardı sanırım. Bu arada ben okul çantası almadım. Çünkü geçen sene ben HS Kırtasiye'den Eastpak almıştım. Onu zaten göstermiştim bir videoda ama şimdi de gösterebilirim zaten burada. Bu çantayı almıştım geçen sene. Bir bölmesi var burada. Bir de böyle normal çanta. Bende bir tane daha Eastpak çanta var. O biraz büyük. Böyle birkaç gözü var. Yani 3 tane falan, böyle bayağı büyük o, böyle dağcı çantası gibi bir şey. Onu çok uzun süredir kullanıyorum. Çantaya bir şey olmadı. Zaten Eastpak'ler gerçekten çok kaliteli oluyor. Eğer çanta alacaksanız kesinlikle Eastpak öneririm. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Orada Eastpak diyorum ben. Bu arada bana Donga'dan hediye kalem geldi. Çekilişine katılmıştım. Onlar da bir tane kalem seti gönderdiler bana. Hemen onları da alayım. Tahta kalemi Donga'nın. Çekilişleri Donga'nın sayfasında var. Bakabilirsiniz. Bir sürü kalem seti oluyor. İçlerinden birisini size gönderiyorlar. İçinden birisine. Bana da bunu göndermişler. Tahta kalemi. Ben tahtada denemiştim renklerini zaten. Bunlar da gayet güzel. Bunu göstermeyi unuttum. Bir de böyle bir defter almıştım. Bunu Keşan'dan, kırtasiye gibi bir yerden almıştım. Bangkok'un kablosu. Sayfaları çizgisiz düz yaprak. Hoşuma gitti bir deseni falan böyle. Bayağı güzel bence. Aldığım şeyler bu kadardı sanırım. Yani şu an bakıyorum masama, hatırlayamıyorum yani ne aldığımı. Bu kadardı sanırım. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Biraz karışık bir video oldu. Ayrıntılı olmadı ama ben sadece böyle ne aldığımı sizlere söylemek, göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İstek videolarınızı yorumlara yazarsanız, video fikirlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bay bay.